Doktor, ciğerimde yeşeren öfkeye kezzap mı atacaksın? Sökecek misin? Dikecek misin? Ne yapacaksan bugün yap. Şimdi yap. Hemen yap. Mundar olmadan yap. Gözlerimdeki gamzeyi kızgın mıhlarla dağladılar. Acımadı. Neden acımadı? Bu kadar mı bittim ben? Bu kadar mı hissizleştirdiler beni? Oralarda hiç neşter yok mu? Bul onu. Canımı yak doktor. Canımı yak. Yaşıyor muyum bileyim. Tepki vermezsem bedenimi orada bırakma. Alacak kimsem yok. Otopsi yaparsanız içimde çürüyenlere dokunmayın. Kalsın. Onları Allah'a göstereceğim. Bak diyeceğim. Bak, bak. Ne yaptılar? Bana ne yaptılar? Bir köprü varmış buralarda. Beni oraya götürün diyeceğim. Zaten daha fazlasını yürüyemem. Gücümü de aldılar. Orada bekleyeceğim. Orada hakkım helal değil diyeceğim. Onların benim acımı izledikleri gibi. Ben de onları acı çekerken izleyebilir miyim? Acıma gözü değen, dili değen, herkesi ama herkesi orada bekleyeceğim. Biraz kalabalıklar. Olsun. Ben beklerim. Ben beklerim. Ben beklemeyi bana verdiğin nefesi alırken öğrendim. Çok bekledim. Ben çok iyi beklerim. Bazen ağlayamadım. Utandım. Ben güçlüyüm. Nasıl ağlarım? Benim gücüm bir gözyaşlarıma yetti. Bir onlara sözüm geçti. Ben de gözlerime gülmeyi öğrettim. İyi mi ettim, kötü mü ettim bilmiyorum. Ama biri var ki onunla hesabım bu dünyada bitmedi. Orada herkes seni dinler. Orada her şey şeffaf. Hem orada seni kandıramazlar da. Doktorlara sor. Onlar biliyor, onlar biliyor. Yaralarımı gördüler. Gördüler. Onlar yaralarımı gördüler. İçimde çürüyenleri gördüler. Ama temizletmedim. Dokunmayın dedim. Onlara dokunmayın. Dokunmayın. Ben onları Allah'a göstereceğim dedim.
Bir canımla, bir de acılarımla geldim. Hak senin, ferman senin. Acılarımın ensesi bu dünyada kalın. Ama haberi yok. Orada kıldan ince olacak. Orada kaybettiklerimi de isteyeceğim. Hem de hepsini isteyeceğim. Ve acılarıma diyeceğim ki: boş ol. Boş ol. Boş ol.